Elimden kaçamazlar.
Hepinize selam dostlar, ben Deniz Emre. Bugün arena modunda Rengar oynuyoruz.
Bunu al.
Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Hemen şöyle ayarladım. Bana çok güzel bir şey geldi. Şurada oynayalım, tamam mı? Dikkat et. Dur, atlayamadım ben oradan. Tamam. Tamam, çok güzel. Tamam. Ben buraya geçiyorum. Sen kesersin onu. Eline sağlık. Gelirse atlayacağım. Ey at. Lan nereye gitti o?
Önüne attım. Değmez.
Tamam.
Çok iyi.
Çok güzel, eline sağlık. O arada lan konuşamadım bir dakika. <laughs> Uzun zamandır uzun video çek, he, uzun zamandır normal bir şekilde video çekmiyorum ya.
Ben üç gündür oynamıyorum abi. Evet.
Şimdi tuhaf oldum. Ha, idare edin ya. <laughs> Burada oynayalım. Tamam.
Ben bunu oynuyorum abi.
Ben bunu yakamoz gibi yakaladım. Ah be, vuramadım. Tamam. Ben bunu kestim, bunu da keselim. Ha, W öldü. <laughs> Eline sağlık. Kaç yıldır LoL oynuyorsun? Biraz da seni tanıyalım ya.
Ben yani iki, iki buçuk falan.
Hmm, iki buçuk yıl. Peki Talon'dan başka oynadığın bir karakter var mı? Dur dur, orayı bir geri alalım bir dakika.
Talon'dan Talon banlanmadığı sürece Talon'dan baş
<clears throat> Dur dur dur, orayı bir geri alalım. Ben şey yapacağım sana, diyeceğim ki senin main'in ne diyeceğim, tamam mı? Ona göre gidelim. <clears throat> Bak, bir, iki, üç.
Tamam.
Ha, buraya şey yapalım bundan sonra. <laughs> Kesinlikle buraya video koymayacağım, merak etme.
<chuckles>
<laughs> Evet Emir, senin main'in ne?
Abi ben Talon main'im.
Tamam iyisin. Peki Talon'dan başka, yani Talon banlandığında ne alıyorsun?
Talon banlandı da Yasuo alıyorum veya Zed de alabiliyorum.
Lan bir günde deyin ki ya abi ben ne bileyim Talon banlandığında Lissandra alıyorum, ne bileyim böyle bir Anivia alıyorum, Kassadin alıyorum, Belli alıyorum. Yok, Talon banlandığında Yasuo alıyorum ha. <laughs>
Veigar falan da alıyorum ya öyle.
Ha, en azından iyi.
Değişik.
<laughs> Tek kasıyorum. Gir ultiyle. Stun yediğim için atlayamadım. Evet, çok güzel bir stun yedim ama sen kesersin herhalde. Sakin oyna. Tamam, çok iyisin. Tamam, şöyle gel be. Ha, tamam, sen oradan yürürsün.
Sen al abi hepsini, bana gerek yok.
Tamam. Bastım ultiyi.
Ben buradan atlıyorum.
Atla, atla bizi. Tamam, önden git sen. Ben buna giderim.
Tamam. Bunlar ikisini de kestik. Tamam, bunu da kestik. Eline sağlık. Çok güzeldi. Evet. Şimdi ben tabii ki de gidip gaza gelip prizmatik eşya alacağım bir daha. Evet, bok gibi şey geldi. Bir daha atıyorum. Evet, leş gibi şey geldi. Draktharr yok. Las indirenle rüzgarın hiddeti geldi. O zaman ne yapıyoruz? Rüzgarın hiddetini satıyoruz. Elektrik devrin kılıcını, devir kılıcını alıyorum. Nasıl bir isim var lan bunun böyle? Bunun şeylerini almamız lazım. Gir ultiye, gir gir.
Gireyim mi direkt?
Oha, çok hasar yedim lan. Bunlara bir şey yapamayacağız. <laughs> Bekleyeceğiz.
Bunda
Oo.
bunun rün sıkıntılı biraz.
Bunun kombosu çok iyi ya. Aşırı iyi. Ben de diyorum. Bana ne oldu oğlum? Bak ben buradan gideceğim. Sen buradan git. Pyke beni gösterdi bir dakika. Dala. Aa, flash attım ama flash nedense engellemedi. Bir dakika şu canı alacağım. E'yi attım, kestik onu, güzel. Tamam, bunu da kestik. Çok güzel.
Ben M R alacağım ya. Çok A P var.
Hmm. Ha, Varus öldü. Aga be, ölüşe bak adamın. <laughs> Peki o zaman bunu satıyorum. Bana item ver. İlahların kılıcını alsam mı, zar mı atsam? Zar atıyorum. İyi ki de atmışım. İyi ki de atmışım. Vallahi billahi iyi ki atmışım. Draktharr da aldım.
<laughs> Bıraklar iyi ya.
Ben şöyle geçeyim mi?
Ben geçtim karşı.
Kata baka girdi anasını satayım. Ama bunu keselim.
Bu adam ölecek inşallah.
Ha, ben öyle bir stun yedim ki yanlışlıkla bir ayarda. Anlatamam ya. Ha, beni uyandır ya, geliyorum ben de. Ben keseyim onu. O beni ya kesti, ben de onu kestim. Bakalım o free aynı taktiği ne... Lan ne oluyor?
Vurmuyor sete.
<laughs> Heh, güzel. Yani sayan oynayacağız aslında. Tamam. Tamam, ben de bir W basabilir miyim? Yani ayıp olmasın ya.
Pek ölecekmiş gibi.
Abi çalıda, çalıda oynasak daha iyi olur ya.
Senden
Atlayamıyorum ben oraya.
Senden çıkamıyorum abi.
<laughs> Tam şeyi keser miyiz? Tamam. Öldün mü? Şöyle bir E atacağım belki.
Ama.
Ölmedi.
Abi ölmüyorum abi.
Oğlum sen niye ölmüyorsun lan harbi?
Ananı.
Ya ben buna her türlü öleceğim ya. W'si de var. Yani buna her türlü öleceğim. <laughs> Adamın bir W'si patlamıyor ya. <laughs> Bunları keseriz ya.
Kime?
Gir gir dümdüz gir. Tamam. Aa, cana vuramadım lan. Kesersin herhalde.
Sen beni burada nasıl kesiyorsun aga?
Beni uyandır beni. <laughs> Tamam ben şuraya geçiyorum hemen.
Şunu abi al sen.
Tamam. Lux dalga mı geçiyorsun benimle ya? Keser misin? Helal. Bastım ultiyi. Şöyle gidiyorum. Tamam ben bunu kestim. Bunu da keselim.
Sen bayağı vuruyorsun ha.
Hmm, ben bayağı vururum ya. <laughs> Bir de bu var zaten adamda.
Bak bize atlar kesin.
Olmaz olur mu? Tamam ben biraz vurdum. Çıktım.
Yapma. Ben kolay kolay ölmem burada zaten.
Evet ver önüme. Adaleti çak. Anam lan iki tane adam <laughs> ulti çaktı bana. Tamam, kesersin herhalde.
Oha!
<laughs> Bana gel bana.
Çık! Çıkamıyorum.
Şu W'su eğer giderse Garen'in. Nasıl bir karaktersin sen ya? Gerçi Karma'nın manası bitti, kesersin. Onu da kesersin. Cana doğru git.
Pyke. Ya abi <laughs> ciddi misin ya?
<laughs>
Oh. Adam tank karma yapıyor ya.
Enti ya. Gir gir. Tamam. Oğlum yediğim stun'ı görsen var kafayı yersin.
Abi bu ne?
Dur bir dakika. Adamın attığı W bak ya. Şaka gibi ya. Olsun. Güzel maçtı ya. <laughs> Hmm.
İyi ya, biraz zorladı.
G G güzeldi.